Maşada TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi enflasyon zam oranı 47.84 artışıyla bazı kurumlarımızın ücretleri 252 TL'ye yükselmiştir. Günlük brüt yevmiyeleri ve bununla birlikte maaşlar da yükselmişti. Biliyorsunuz ki onların maaşları 170 TL idi. Şu an 252 TL yükselmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Çok şükür ki maaşlarınız arttı. Yani geçinmek çok zordu. Günlük 170 TL yani hiçbir şey şu anki zamanda. Şimdi maaşları hesapladık arkadaşlar. Uygar Kiper abimiz paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum. 252 TL alan işçilerimizin net olarak, brüt olarak maaşları ne kadar olacak? Bunlara bakacağız. %20 vergi diliminde ne kadar olacak? Bunlara bakacağız. Bir de en önemlisi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çoğu işçilerimiz bizleri izliyorlar. Bundan dolayı teşekkür ederim. Unutup kanala abone olmayı unutuyorlar. Bundan dolayı hatırlatmak isterim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi geçelim konumuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk başta sizlerin ilk Ocak ayında maaşınız 166.80 TL idi. Günlük yevmiyeniz. Bu 2,5 zamla 170.97 TL'ye çıktı. Şu anki günlük yevmiyeniz arkadaşlar 252.76 TL'dir. 47.84 zamla. Şimdi 30 günlük yevmiyeniz sizin ne kadar oluyor? Önceki 5129.13 TL idi. Yani bu sadece arkadaşlar dediğim şey hizmet zammıdır, yemektir, yoldur. Bunlar dahil olmadan sadece sizlere söylüyorum şu an. Şimdi şu an brüt olarak sadece maaşınız 7582 TL. Bu brüt olarak. Daha yol, yemek artı bunlar ilave edilmemiş hali. Bu brüt. Netine bakacağız birazdan. 31 günlükse arkadaşlar 7835.62 TL yapıyor. Şimdi netine bakalım %20 vergi dilimiyle. Gördüğünüz gibi %20 vergi dilimiyle neti 30 günlük arkadaşlar 5098.79. 31 gün olduğu zamansa 5268.75 TL yapıyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz diyebilirsiniz çok az diye. Yani yanıltmasın 5000 diye. Buraya dahil olacak hizmet zammıdır, yoldur, yemektir vesaire. Bunlar daha dahil olmamış hali, yani net. Sadece maaşınız, yani günlük 252 TL ile 5098 TL alacaksınız bu ay. Şimdi bunları artıları nelerdir? Neleri ekleyeceğiz? Bunlara bakacağız.
Öncelikle arkadaşlar sosyal yardımı eklememiz gerek. Bu 47.84 zamla 623.72 TL yapmıştır. Bunun da neti arkadaşlar 419.40 TL yapıyor. Şimdi 419.40 TL ilave ettiğimizde yani düşünün yani 5400 yapıyor. Sonra hizmet zammını ilave ettiğimiz zaman o da 4 TL yapıyor. 4.71 TL. Yemek yardımına bakalım. Neti arkadaşlar 13.98 TL yapıyor. Bunu da üzerine geldiğimiz zaman maaşın. Giyim yardımı arkadaşlar 22.98 TL. Sonra iş primi arkadaşlar bunlar bazı kurumlarda olmuyor, bazı kurumlarda oluyor. 6 TL, 5 TL, 3 TL diye yazıyor, görüyorsunuz. Sonra evlilik yardımı arkadaşlar. Bu da onlar gelmeyebilir üzerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam maaşınız 6500 ile 7000 civarı maaşınız olacaktır. Hatta 7000'den biraz yüksek olabilir. Gündüz gece fazla çalışmanız varsa arkadaşlar, engelli indiriminiz varsa, bu kimi şeyler varsa, hafta sonu çalışması, bunlar varsa arkadaşlar maaşınız daha fazla olacaktır. Bir de arkadaşlar bugün ben sizlere inşallah Allah'ın izniyle Yalçın Ergün videosunu hazırladı, tablosunu hazırladı. Ben de sizlere aktaracağım arkadaşlar. İkramiye ile TDY'de bunların hesaplamasını da göstereceğim sizlere. Ne kadar alacaksınız? İkramiye bildiğiniz gibi toplu iş sözleşmenizde yazar ne zaman alacağınız. TDY'de biliyorsunuz arkadaşlar bu ayın 29'u alacaksınız Allah'ın izniyle. 252 TL yani bu şu anki maaşınızla hesaplanacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle sağlıkla harcayın. İnşallah bugün tekrar TDY ve ikramiye videosunu yapacağım. İzlemede kalın. Kanalımıza abone olun. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.